Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki çılgın asansör oyunu, yani lafın kısası arkadaşlar, korku asansör oyununu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu kanalıma benim ilk videom. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi arkadaşlar oğlum konuşamadım lan. O zaman lafı çok uzatmadan arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik asansörümüze. Asansörümüz bu. Tabi birazdan dolar diye umuyorum. Çünkü bana göre boş. Oğlum bu niye bu kadar boş burası? Ben daha önceden oynamıştım arkadaşlar. Tabi en sevdiğim oyun Minecraft ama böyle boş olmaması lazım yani. Neyse başlayalım bakalım. Evet, bir yere geldik arkadaşlar. Ben oynadım ama çok da tecrübem yok. Son zamanlarda Minecraft'ta sardığım için yani çok da oynamadım. Unuttum oyunu. Eğer isterseniz de arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Minecraft videosu falan da çekebilirim yani. Da burada ne oluyor dayı, böyle mal gibi gezeceğiz mi? Yani benim şansıma bir sövmek istiyorum. Lanet evreni ışınlamak istiyorum. 20'ye gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben indiydim. Şimdi oyuna girdiydim. 20'ye gittim buradan. Herkes 20'ye gidiyor. Şimdi küfür edecektim orada. Aya mıydı neydi ismi? Aa şu. Mal gibi bekliyor orada ya. Neyse ben de mal gibi herkese küfür ediyorum arkadaşlar. Oğlum bu oyun niye böyle kötüleşmiş oyun? Asansörde kimse yok da. Oyun kafayı yiyor lan. Neyse arkadaşlar. Evet, iki kişi falan zıplıyor. Normalde bu oyun bayağı iyiydi. Sarıyordu yani. Oha. Lanet evrimi. <laughs> Tövbe tövbe tövbe. O değil de burası neresi dayı? Tırstım ben. Evet, oyunda tırstım bu arada.
Oh my.
Şimdi küfür edeceğim ya. Mal gibi geçmiş oraya. Çık lan lanet evri. Tövbe tövbe. Eğer ölmezsem arkadaşlar bu kanala abone oluyorsunuz. Evet, bu tur ölmeyeceğim. Kesin. Tam bilemem, ölebilirim de. Tövbe tövbe. Aa! Allah'ım sen büyüksün.
Gelme, gelme. Gelme, ağzınıza sıçayım. Salın beni. Lale tevri, lale tevri. Öldüm arkadaşlar. Siz yine abone olun. Like atın. Ya zaten çok büyük bir kanal olmadığım için arkadaşlar 100 like yeter. Artar bile. 100 like olursa ben göbek atarım. Bunun videosunu da çekerim arkadaşlar bu arada. Göbek atarım. Hadi bu videoya 100 like gelsin. Yorum yapmayın. Abone de olmayın. 100 like gelsin, göbek atacağım arkadaşlar. Lan dayı iki coşun lan, bok gibi olmuş oyun. Önceden çok güzeldi bu oyun. Aa, Sonic. Arkadaşlar. Adam öldü an. <laughs> Ay ne oluyor la? <coughs> Bu arada arkadaşlar sesim birazcık boğunuk gelebilir. Hastayım. Hasta hasta video çekiyorum demek isterdim ama ilk videom olduğu için yani öyle bir şey diyemeyeceğim. Üstünde kim var? Seni lanet evrene ışınlayacak birazdan Sonic. Sesi fullesem mi ki ya? Hadi fullleyeyim. Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda ses full arkadaşlar. Bana ses geliyor fakat video oynatıcısı bu sesi algılamıyor. Yani size gelmeyebilir ama bana geliyor lan, bu ne oğlum? Ben altıma sıçarım. <laughs> Lan benim karakterim oldu oğlum. 20 gidiyor. Oğlum çok kötü şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar devam edelim. Oğlum Sonic ne biçim çığlıklıymış. Aga oyunu unutmuşuz ya. Oynama oynama. Ama oyun boktan oyun olmuş. Ha gelmişiz. Ben burayı hatırlıyor gibiyim. Lanet evrim. Ananı sikeyim. <laughs> Ulan. Lan. Oğlum. Oğlum bunlar kim? 2025 yılı. <laughs> Oğlum. Oo, kulağım şu anda var ya patlıyor arkadaşlar. Aa gelme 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 gelme. Oğlum Ufa çok kötü ses çıkartıyor, gelme. Gelme. Gelme gelme. Ananın lanet evri. Siktirin gidin. Oha nasıl çıktı lan? Ananın lanet evri bu arada. Aa, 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 aa. Oğlum gelme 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 bak o düz kafanı ananın lanet evri ya.
Evet arkadaşlar, şimdi bir iddia daha <laughs> koyacağım. Eğer arkadaşlar şimdi abone bunda ölmezsem abone olacaksınız demiştim ya, onda ölmüştüm. Eğer bunda ölmezsem abone olun. Gerçekten ölmeyeceğim bunda. Az önce ses fulldü aga. Birazcık çığlık attım. Evet, bunda net ölmem. İmkanı yok. Zor bir bölüm herhalde. Bilmiyorum ki ben de nasıl bir bölüm ya. Bilip bilmeden konuşuyorum. Mal gibi. Neyse arkadaşlar. O dayı adam Süpermen olmuş. Neyse. Lan hay benim aklımı lanet evrene ışınlayayım. İyi la çıktım. Kurtuldum. Kurtul. Lanet evri beyler. Oğlum sen ışınlanıyor mu? Ben bunu az önce aşağıda görmüştüm diyecektim. Lanet evri. Dur yukarı çıkacağım. Lanet evri. Fakir Kertenkele 31. Bu arada onu da abone olmayı, like atmayı unutmayın onun kanalına da arkadaşlar. Şimdi adı geçti, benim ağzıma sıçarlar. Neyse zaten kimse tanımıyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir lanet evri olmaz. Allah! Çıldırdım arkadaşlar. Lan da da dan da da dan da. Ronaldo edit. Bu arada arkadaşlar yorumlara Ronaldo'cu musunuz? Yoksa Messi'ci misiniz? Yazın arkadaşlar. Ben Ronaldo'cuyum. Evet, bu bölümü biliyoruz. Lanet evri. Bu bölümde ben abone olmayacağım. İşte oğlum konuşamıyorum ya. Ölmezsem abone olun. Bu arada arkadaşlar az önce ölmedim. Abone olun. Bunda da ölmezsem abone olun bakın. Bunda da ölmeyeceğim. Bunda da ölmezsem abone olun ve like atın. İkisi bir arada. Nescafe gibi bir şey oldu ama. Neyse. Bu arada küfür edebilirim arkadaşlar. Sardar yemem inşallah. Konuşmayı unutuyorum bazen. Bunun için özür dilerim. Ve gelme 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 gelme. Oğlum bunun sesi çok yüksek. Gel gel lanet. Oh. Oğlum gelmiyor bana, ben mal gibi bağırıyorum ya. Aa, ölmedim ha. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ben de dilencilere döndüm iyice ya. Ama lütfen abone olun yani. Arkadaşlar benim biraz dik sıkıntılarım var. Psikolojim bozuk. <laughs> O yüzden... Lan ne oluyordu oğlum? Arkadaşlar o pozisyonu getirmeyeceğim. <laughs> Abi benim karakter değişik pozisyonlara girdi. E burada ne oluyor? Lanet evrim oluyor. Allah belanızı versin. Gelme. Gelme.
Aman. Ne oldu lan bu? Geliyor mu gelmiyor? Allah'ım bismillah. Senin ağzına. Geliyor geliyor geliyor, gelme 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 gelme. Senin ananın lanet evrene ışınlayayım. Gir gir gir. Buraya da gelir ki bu. Lan sen ne yapıyorsun? Allahu Ekber, ananızın lanet evri. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Gelme lanet evri. Ananın. Öldüm mü? Lan oğlum buga girdik kar. Yeah, ölmedim la. Herkes öldü amına. Oha, harbi herkes öldü. Zaten topu topu kişi bu kadar arkadaşlar zaten. Bok gibi olmuş. Normalde bu asansöre sığmıyordu yani karakterler. Bok gibi olmuş. Yani ya da ben yanlış oyun oynatıyorum. Yo, çılgın asansör bu. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bakalım sonraki tur ne? Sırada günün sorusu var. Arkadaşlar bunda sesi fullledim. Şimdi benim çığlıklarımı duymaya hazır olun. Yoksa öleceğiz yani. <coughs> Oğlum bu Sonic nerede? Sonic ölmüş. Sonic lanet evrinden ışınlanıp buraya gelip bizi lanet evrene geri alıp gidiyor herhalde. Abi benim bu söz niye aklıma takıldı? E sen ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, az önce <laughs> verilen ada. Arkadaşlar bu hatadan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Normalde daha video çekecektim. Bu arada arkadaki sesten özür dilerim. Çamaşır makinesi. Birazcık eski olduğu için uçak uçuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bizim internetimiz birazcık kötü olduğu için şu anda kendim o video çektiğim bağlantının yani kanalıma geçtim arkadaşlar. Şu an kanalımda bitirişi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu benim kanalıma ilk videom arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizlerin istediği videoları çekmem için yorumlara yani Minecraft videosu çek gibi yorum yapmayı unutmayın.